Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi, nasıl gidiyor? Hoş bulduk.
Güzel gidiyor. Çok sevdim ben Ören'i.
İlk mi geldiniz?
Evet.
Nereden?
İzmir, Urla.
Ne?
Urla, İzmir.
Öyle mi? Ben de İzmirliyim.
Ah, memnun oldum. <laughs>
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah. Nasıl gidiyor standta?
Çok güzel gidiyor.
Ee, ilgi okuyuculardan?
İlgi güzel, gayet güzel.
Eyvallah.
Çok değerli ellerle kavuşuyor Yaşam Çiçeği Vuslat.
Yani eyvallah.
Önemli olan o. Ellere kavuşsun.
Münire Mine Aslan, doğru mu?
Doğrudur.
Eyvallah. Ben şuradan bir fotoğrafınızı da alayım şöyle.
<laughs>
Sevgili yazarımız Mine Hanım'ın en büyük hayali nedir?
Vallahi hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş bulunmaktayım şu an. Yani bu bile hayaldi.
Evet.
Gerçek oldu.
Evet.
Ee, daha da ne olabilir? Vallahi yaşamın akışı gösterir. Şu an bir şey diyemiyorum. <laughs> İlk kitabım.
İlk kitabınız mı hocam?
İlk bebeğim. <laughs> Mutluyum.
Mutlusunuz. Eyvallah. Süpersiniz. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. İnşallah arkası gelir.
Çok teşekkür. Amin. Amin.
Ee, e, ne tür kitaplar, e, hikayeler yazmayı e, aklınızdan geçiriyorsunuz gelecekte okurlarınıza?
Ha, tarzım herhalde değişmez diye düşünüyorum. Bu böyle bir roman gibi değil, hikaye gibi de değil. İçe doğan tefekkürler, ilhamlar. Yani yaşamın akışıyla, hayatın deneyimleriyle beraber böyle üflenir ya bazı şeyler.
Hı hı.
Ee, o da böyle ele e, dokunur ve elden akar. Bunlar öyle. Zaten hani yaşam çiçeğim denmesi yaşamın içerisinden her bir yaprak çiçeğin yaprakları gibi.
Hı hı.
Ee, hayatın yaprakları, sayfaların yaprakları, çiçeğin yaprakları ve bir kavuşum.
Eyvallah. Eyvallah.
Her an kavuşuyoruz.
Ne zaman çıktı yayın evinden kitabınız?
Şu an sizinle kavuştuğumuz gibi.
Eyvallah.
Ee, iki bin yirmi ikide çıktı.
Kaç sattı? Kaçıncı baskı?
Aa, vallahi onu bitmek üzere diyelim. <laughs> Yayın evine sordum da. E, bitmek üzere. Çok az kaldı.
Kaç basılmıştı?
Bin.
Aa. İyi, daha iyi olacak inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kitabımız bu değil mi?
Evet.
Okuyucunuz bol olsun.
Amin olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Geçti.
Sizi tanımak da çok güzel.
Geçiyor. Aynen aynen. Sizin de enerjinizi gel görüyordum karşıda.
Eyvallah.
Yakından olması daha da güzel oldu. <laughs>
Harikasınız. Eyvallah. İnşallah arkası gelsin kitaplarınızın.
Gelsin. İnşallah. İnşallah.
Ee, ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bakalım ne kadar başarılı olacağım.
Teşekkür ederim.
Şiir yazıyorum daha çok.
Hayırlısı olsun. Hı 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 hı.
Askerde de çok şiir yazdım.
Hı hı.
Hiç çarşısında çıkmadım. Hep şiir yazdım.
Oh.
Bu kadar defterler doluydu.
Oh maşallah. <laughs>